Ee, bir de ha, herkese merhabalar arkadaşlar.
Hadi gel.
Ay merhabalar arkadaşlar. Ha, evet arkadaşlar, şimdi e, biz spor yapacağız biraz. Günlük rutin arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da böyle günlük rutinimizi böyle parti falan yapacağız. Dışarıda dondurma yiyeceğiz. Kafeye gideceğiz. Huh, yoralım.
Aynen işte.
Ee, şimdi biz e,
Şimdi arkadaşlar biz normal kıyafetlerimizi giyeceğiz.
evet şimdi e, ben de giyeceğim burada giyinme odamızda. Biz giyeceğiz şimdi. Giydikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, <laughs> biz giyindik. Hadi bırak dansı.
Peki dur dur dur.
<laughs>
Bırakamıyorum çok güzel. Tamam bıraktım.
Hey, o zaman arkadaşlar biz şimdi e, kafeye gideceğiz. Yani yemek yemeye gideceğiz. Orada görüşürüz. Üç. Evet arkadaşlar.
Biz geldik.
Evet şimdi ben e, ben şimdi şuradan e, bu kafede böyle şey falan yok arkadaşlar. E, kendiniz alıyorsunuz. Şöyle mesela bu, buradan mesela ben bir tane kola alacağım.
Mami. Allah'ım ya. <laughs> İki tane aldım yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar, biz yiyeceklerimizi aldık. Değil mi?
Ee, benim elimde yiyecek yok. <laughs> Yiyecek yok.
Aa doğru, sana yiyecek almış. Dur bir dakika arkadaşlar, biz ee, Lili'ye yiyecek almayı unuttuk. Evet arkadaşlar, e, o patlamış mısır aldı. Ben de sandviçimi almıştım bitirdiğim için.
Milkini shake'ini unutma.
Ha, ben kola aldım, milkshake almadım. Dur ya da ben bir milkshake alayım. Şurada vardı. Evet arkadaşlar, biz dondurma diye dondurmacıya geldik.
Money money işte money.
Money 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 must be funny. Her neyse ben şu e, bundan alacağım. Bu güzel. Fıstıklı.
Hmm, ben de şunu alacağım. Birthday cake ice cream.
<laughs> Gel gel şuraya oturalım. Karşılıklı.
Arkadaşlar niye hava kararık derseniz arkadaşlar niye hava kararık derseniz ee, şu anda kış, kış Şuraya e, aslında şu an saat e, altı. Kış, bir de kış olduğu için gün daha aydınlanmadı.
Kış dediği e, yani e, sonbaharın kışa tam geçişi.
Evet, o, o aralar olduğu için e, şey, hava karanlık.
Aynen.
Hadi gel gidelim.
Arkadaşlar bu arada birileri geldi. Ne diyor bu dondurma? sekiz ister misin? Tamam, bunlar çocuğuyla baba işte, gel gidelim biz. <laughs> Çocuğuyla baba işte. Arkadaşlar bu arada normalde Brookhaven'da bu kadar çok Türk falan olmuyor. Artık her gün Türkler çıkıyor karşımıza.
Arkadaşlar dedik size gün aydınlandı şimdi.
Aynen. Ay.
Kucağıma çıkar mısın?
Ay do- dur dondurmanın yüzüne sürdüm, özür dilerim.
<laughs>
Hı. Bu arada biz ödemeyi yap.
Evet, nereye?
Ben şöyle arkadan... Bu ne be? <laughs> Ben arkadan para saçayım.
Arkadaşlar bugün çarşamba olduğu için okula gidiyoruz.
Ya hayır ya, biz üniversiteliyiz. Boş ver ya. Ne yapıyorsun, biz öğretmen değiliz. Ne okulu?
E, okul var işte.
Yo. E biz ünivers biz, biz liseliyiz. Liseliyiz biz.
Ama bura ilkokul.
Ay yağmur başladı. Bir dakika bir dakika. Buraya yağmur başladı bir dakika.
Neden o?
Ben bir şems ben şemsiye alıyorum. Bekle, sen alma. Okey.
Nereden buldun şemsiyeyi?
Çantada var.
Tamam bir bakalım. Bu mu?
Sen de al, sen de al, sen de al.
Bu değil. Ha,
Dur ben sana vereyim bir dakika.
ha burada.
Gel. Evet arkadaşlar biz şimdi eve gideceğiz. Eve gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Bir dakika yanına yatayım ben de. Her neyse biz de işte e, haberlerde böyle yağmurlu şeyleri sel olduğunu gösteriyorlar.
Yani bizim oralarda pek yok.
Aynen bizim buralarda yok da bize yakın yerlerde sel falan olmuş. Mesela dur ben bir perdelerden bakayım. Aynen bakın bayağı sisli etraflar. Ama bize öyle sel olacak kadar da değilmiş.
Neyse gel.
Şömineyi de yaptık.
Aynen ben ee, böyle arkadaşlar. Şimdi biz ee, şey yapacağız. Yukarı kata çıkıp üstümüzü, pijamalarımızı falan giyeceğiz. Çünkü saat sekiz buçuk olmuş. Birazdan dokuz olacağız. iki saate yatacağız biz böyle on on buçuk gibi.